I usually walk to school with my friends.
Genellikle okula arkadaşlarımla yürürüm.
She was very happy with her exam result.
Sınav sonucundan çok mutluydu.
We are going to have a picnic tomorrow.
Yarın piknik yapacağız.
He often helps his mother in the kitchen.
Sık sık annesine mutfakta yardım eder.
I bought a new jacket last week.
Geçen hafta yeni bir ceket aldım.
She listens to music every evening.
Her akşam müzik dinler.
We are studying for the English test.
İngilizce sınavı için çalışıyoruz.
He usually plays football after school.
Genellikle okuldan sonra futbol oynar.
I had dinner with my family yesterday.
Dün ailemle akşam yemeği yedim.
She is watching a movie on TV.
Televizyonda film izliyor.
We went to the park for a walk.
Yürüyüş için parka gittik.
He doesn't like eating spicy food.
Baharatlı yemek yemeyi sevmez.
I need to call my friend today.
Bugün arkadaşımı aramam gerekiyor.
She usually wears jeans and a t-shirt.
Genellikle kot pantolon ve tişört giyer.
We are visiting a museum this afternoon.
Bu öğleden sonra bir müze ziyaret ediyoruz.
He found a wallet in the street.
Sokakta bir cüzdan buldu.
I am writing an email to my teacher.
Öğretmenime e-posta yazıyorum.
She had a cup of coffee this morning.
Bu sabah bir fincan kahve içti.
We usually spend Sundays at home.
Pazar günlerini genellikle evde geçiririz.
He was late for class yesterday.
Dün derse geç kaldı.
I went shopping with my mother.
Annemle alışverişe gittim.
She usually goes to bed at 10 o'clock.
Genellikle saat 10'da yatar.
We are learning new English words today.
Bugün yeni İngilizce kelimeler öğreniyoruz.
He cleaned his room yesterday evening.
Dün akşam odasını temizledi.
I am looking for my pen.
Kalemimi arıyorum.
She is helping her brother with homework.
Kardeşine ödevinde yardım ediyor.
We stayed in a small hotel last summer.
Geçen yaz küçük bir otelde kaldık.
He is reading a storybook in bed.
Yatakta bir hikaye kitabı okuyor.
I usually take the bus to school.
Genellikle okula otobüsle giderim.
She had lunch with her classmates.
Öğle yemeğini sınıf arkadaşlarıyla yedi.
We went to the cinema on Saturday.
Cumartesi günü sinemaya gittik.
He is very good at drawing.
Resim yapmada çok iyidir.
I ate an apple before dinner.
Akşam yemeğinden önce bir elma yedim.
She usually plays games on her phone.
Genellikle telefonunda oyun oynar.
We are waiting for the teacher in class.
Sınıfta öğretmeni bekliyoruz.
He always studies in the evening.
Her zaman akşamları ders çalışır.
I need to buy some bread.
Biraz ekmek almam gerekiyor.
She went to bed early last night.
Dün gece erken yattı.
We are preparing for the school trip.
Okul gezisi için hazırlanıyoruz.
He usually goes to the gym twice a week.
Genellikle haftada iki kez spor salonuna gider.
I watched TV after dinner.
Akşam yemeğinden sonra televizyon izledim.
She is talking to her friend on the phone.
Telefonla arkadaşıyla konuşuyor.
We usually visit our cousins on Sundays.
Genellikle pazar günleri kuzenlerimizi ziyaret ederiz.
He was very tired after football training.
Futbol antrenmanından sonra çok yorgundu.
I cleaned the kitchen yesterday.
Dün mutfağı temizledim.
She is very friendly with her neighbors.
Komşularıyla çok arkadaş canlısıdır.
We took many pictures on our trip.
Gezimizde birçok fotoğraf çektik.
He usually eats rice with chicken.
Genellikle tavuğun yanında pilav yer.
I need to do my homework now.
Şimdi ödevimi yapmam gerekiyor.
She had breakfast in the garden today.
Bugün bahçede kahvaltı yaptı.